Bugün 23 Nisan ve kızlarla 23 Nisan töreninden sonra nereye geldik?
6 Nisan 23 Nisan değil. Girdi.
Natavega'ya geldik. Bütün çocuklar oyun oynayacağız.
Dünyanın en en güzel ikizleri, üçüzleri.
Video çekiyorum hayatım.
Evet, hayatında kanalı var.
Evet, bunlar dünyanın en güzel üçüzleri olduklarını iddia ediyorlar.
Merhaba arkadaşlar. Anne bir dakika. Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hayatımla geldi. Hayatımla kanalı var.
Şu an Uslu İkizler'le Hayatın Hayatı kanalı birleşmiş durumda.
Evet, Şevval orada yemek yiyor, yorum yapmıyor. Şevval'in annesi bir bakış attı. Ela tabii kızı Melek'le uğraşıyor her zamanki gibi. Melek. Hmm. Evet, Melek tepkisi anlık. Ali'cim el salla. Gösteriyorum herkesi. Bu da Merve'nin arkadan görünüşü.
Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Natavaga'da e, pizza yiyoruz. Aynen ama ben doydum.
evet, Ela hayat doydu.
Bu, bu, buradan sonra da Nata, e, Natavaga'nın oyun salonuna gideceğiz.
Berran pizzası hala büyük.
İkinci.
Ve bitiyor.
Bundan sonra.